zamanda çok ve büyük işler yaptık. İşlerin işlerin en büyük emeli hükmahlı ve yüksek bir olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı da göremeyiz. Geçen zamanda nispetle daha çok çalışacağız. Daha zamanda daha büyük işler başaracağız. Türkler düştükleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti asla şüpheli yoktur ki. Türkler bulundulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni sonraki 就方便了。